Önce böyle şık bir kilit gördünüz mü? Ürünümüz Kale Kameralı Akıllı Kilit Sistemi. Ürünün kutusunu açtığımızda İngilizce ve Türkçe kullanıcı kılavuzu, bataryası, acil durumlar için anahtar, kart ile açma, Type-C kablo, orta demir ve bağlantı vidaları ve ürünümüz. Ürünümüzün dış tarafı parmak izli, şifreli, kart ile açma, iç bağlantı yeri. Arka tarafına bakıyoruz. Bu da iç taraftan görüntüsü. Batarya yeri. Anahtar ve Type-C yeri burada. Uygulama üzerinden Wi-Fi entegre kamera sayesinde uygulama üzerinden görüntülü görüşme ve uzaktan açma, iki yüz adet parmak izi, yüz elli adet şifre, iki yüz adet kart, uygulanacağı kilitler iki yüz elli iki R A V ve Kale yüz seksen iki, uygulanabilir kapı kalınlığı otuz beş altmış milim. Daha farklı kilitler ve her türlü kilidin videoları için bizi takip etmeyi unutmayın.